En sempatik bekçi Bekir, mahalleye huzur verir. Haydi artık düdük öttür, bizi sahura götür. Elden.
Ya çal çal Yusuf sen çal. Daha ışığı yanmayanlar var. Çal.
Karışmayın benim işime.
Ya ayaklı orkestra, o senin şefin. Çal babacığım sen çal.
Şşt! Az toktakla, az toktakla. Kafam içinde çalıyor hepsi. Ne yapıyorsunuz siz böyle ordu gibi geziyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu saatte?
Ahmetciğim.
Evet.
Sami abi ithafen o mani sende olsun istersen.
Ya bilmem ki yani nasıl tensip buyurursanız.
Tam zamanıdır be ya.
Sami abicim, maninizi Orhan Baba'dan mı arzu edersiniz yoksa Ferdi Baba'dan mı?
Karışık istiyorum ben bu saatte ya. Karışık olsun bakalım.
Uf, uf, uf. Uf, uf. Geze geze geldik size. İnci mercan, inci mercan, dize dize, dize dize, dize dize. İki gözüm, iki gözüm Sami Beyciğim. Bahşişini yolla, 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 yolla bize. Ay. Eyvallah, elden.
Ne bahşiş be? Ne bahşiş Ramazan'ın başında? Bayrama bakarız. Hadi bakayım yürüyün gidin. Hadi.
Sami Beyciğim yapma böyle. Kaç lira vereceksin bize söyle. Vallahi hatrın kalır bizde. Lira da olur dövizde.
Toklaklama be. Kafam oldu bu kadar. Davul gibi oldu. Ya bakarız 15 Ramazan'da dedik işte. Hadi bakmayın bakayım arkanıza. Yürüyün doğru bakayım hadi başka yerlere.
Aa.
Ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun be ya?
Aman ne kadar komik. Aynı veya aynı veya. Siz ne yapıyorsunuz bakayım be ya?
Aynı be ya, aynı be ya.
Ya vurma demedim ben sana. Vurma demedim mi? He?
Ahmet abi.
Efendim?
Ben de böyle yapabilir miyim?
Ne yapacaksın sen?
Yani böyle şiir gibi okuyoruz ya.
Aman yap sen de. <laughs> Eksik kalma geç.
Dur bakalım. Şu Totay nerede?
Totay evde.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bak dinle. Erol Taş Baba Sami. Her zamanki gibi aksi.
Sinirlenme az bağır. Öyle durma. Elvan'ı balkona çağır.
Allah belanı vermesin. Bu ne biçim mani? Kaç!
Kaç lan, kaçın lan, kaçın lan, kaçın.
Kaç!